S R C Akademi M D kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben mevzuat hocanız Müzeyyen. E, bugünkü videomuzda S R C bir ve iki çıkmış soru ve çözümlerini paylaşacağım sizinle. Yolcu taşımacılığı yapacak arkadaşlar içindir bu videomuz ama e, sigorta, e, diğer mevzuat konuları ortak olduğu için, ilk yardım ortak olduğu için üç ile dörtlerin de seyretmesini tavsiye ederim. Sadece yetki belgeleriniz farklı, uyarmalar farklı ama diğer sorular size de gelebilir. O yüzden izlememezlik yapmayınız. Videomuzu beğenmeyi, daha fazlası için abone olmayı ve destek olmak için paylaşmayı unutmayınız. Bu bizim için çok önemli. Ee, diğer arkadaşlara da faydalı olabilirsek ne mutlu bize diyorum ve e, slaytıma geçiyorum. İlk sorum. İstanbul-Bağdat arası yolcu taşımak isteyen taşımacı hangi yeterlilik belgesini alması gerekir? Şimdi İstanbul-Bağdat benim için uluslararası niteliktedir. Uluslararasıysa yolcu dediyse tek sayılardır yol, e, uluslararası olan S R C bir'dir. İstanbul-Ankara deseydi gene yolcu S R C iki yurt içi yolcu taşımadır. Peki İstanbul-Bağdat yük deseydi S R C üç ve dörtler için tek sayımız uluslararası S R C üçtür. İstanbul-Ankara yük taşıma deseydi yurt içi S R C dört alması gerekir demem gerekiyordu. Bunların süresi yoktur arkadaşlar. Sadece S R C beşimizin süresi vardır. Tehlikeli madde taşımacılığı. Onun da süresi beş yıldır. Dikkat edelim. Ee, onun süresi de ayrıyetten sorulabiliyor. Yeterlilik belgelerimiz O D Y, Ü D Y ve S R C beşe kadar olanlardır. Ee, soru olarak müdür kelimesini görürseniz O D Y'yi seçmeniz gerekiyor. Orta düzey yöneticidir. Ee, bir de S R C beşimizin işte, e, süresi sorulabilir. Onu da beş yıl demeniz gerekiyor. İkinci sorumuz, iki yönlü karayolunda geçiş üstünlüğü olan araçlara yol vermek için geçiş kurallarını ihlal etmek zorunda kalan sürücülerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. on ceza puanı verilir. B. on beş ceza puanı verilir. C. Ceza verilmez. D. beş ceza puanı verilir. Şimdi geçiş üstünlüğü olan araçlar kimlerdir? Ambulans, itfaiye, değil mi? Ee, biz ambulansa yer vermek için fermuar tekniğiyle yolu açmıyor muyuz? Ya da e, şu tarafa geçebiliyoruz yolu açmak için ışık yanmasa bile. O yüzden ceza verilmez e, dememiz gerekiyor arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi özel yolcu statüsünde değildir? Özel yolcu bakın. Sedyeli yolcular, engelli yolcular, hasta yolcular, hamile yolcular. Bunlar özel yolcu statüsündedir arkadaşlar. Ama buraya muhtarları koyar. Diğer bir e, mesela S R C birlere bunu sorar. S R C ikilere der ki belediye başkanı. Hayır, e, bizim için bunlar özel statüdedir. Hamile e, yolcular ama muhtarlar, belediye başkanları derse onlar bizim için özel yolcu statüsünde değildir dememiz gerekiyor. Doğru cevap D şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre yolcunun otuz kilogramı geçmeyen bagajından ücret alan yetki belgesi sahiplerine hangi yaptırım uygulanır? Şimdi otuz kilograma kadar ücretsiz taşıyabiliyorum yolcunun bagajını. Demiş ki bir yıl yetki belgesi askıya alınır. Hayır. on uyarma cezası verilir. Evet, doğru cevabım budur arkadaşlar. Eğer otuz kilo bagajdan ücret alırlarsa otuz kiloya kadar on uyarma ile cezalandırılırlar. Uyarmalar yüz elli adete ulaşınca yetki belgesi bir yıl askıya alınır. İdari para cezası verilir. Taşıt trafikten men edilir. Doğru cevabım on uyarma cezası verilir. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre aşağıdaki taşıma yetki belgelerinden hangileri ile tarifeli taşıma yapılabilir? Bakın, tarifeli demiş. Şimdi yolcu diyor. Ha, burada e, yolcudan bahsetmemiş ama e, ben yazmayı unuttum sanırım. Burada yolcu olması lazım. Yolcu taşımacılığında. E zaten bunlar da yolcuyla ilgilidir. B ve D vardı yolcu taşımacılığında. B benim için nedir? Belçika. Belçika bizim için nedir? Uluslararasıdır. Belçika'ya gideceksem uluslararası giderim. Denizli bizim için nedir? Yurt içidir. Denizli'ye gideceksem yurt içi giderim. Burada birler tarifeli, ikiler tarifesiz, üçler hususi taşımacılıktır. Bir tarifeli, ikiler tarifesiz, üçler de hususidir arkadaşlar. O zaman benden tarifeliyi istiyor. Tarifeliler birlerdi. Tarifeli bir, tarifesiz iki, hususiler de üçtür. O zaman tarifeli hangisi var? D bir, B bir. Denizli, Belçika. Doğru cevabım D şıkkıdır.
Türkiye haritasına göre Sinop ili hangi ana yöndedir? Şimdi ana yön, ara yön mutlaka soru geliyor. Şu sizin sınav kitapçığınız. Sinop nerededir? Şurası kuzey. Şurası güney, doğu, batı. Ana yön olarak sormuş. Sinop kuzeydedir. Şuradan verir. Hangi ara yöndedir der, bir il verir. Önce kuzey ve güney söylenir arkadaşlar. Burası nedir? Kuzey, doğu. Şuradan verir. Nedir? Güney, doğu. Buradan verir. Nedir? Güney, batı. Buradan verir. Kuzey, batı. Güneyden verir. Antalya'yı verir. Hangi ana yöndedir der. Güney diyeceğiz. Sinop kuzeydedir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Çalışma ve dinlenme sürelerimiz ortak. Yani bütün e, S R C alacakların sorumlu olduğu ve en çok soru gelen e, konumuzdur. A E T R. Diğer videolarımdan izleyenler bilir ki A E T R taşımacıdan yana değil. E, benden yana değil, ben taşımacıyım şu an. Benden yana değil, patrondan yana, parayı verenden yana. Neden? Beni çok çalıştırıyor, az dinlendiriyor. İki ileri, üç geri. Mehter takımını düşünün demiştim. İki ileri. Beni ileri götürüyorsa neyi artırır? dokuz saatlik çalışma süremi on saate haftada iki defa çıkartıyor. Bu gene benden yana değil. Beni sevmiyor bu A E T R. A E T R bu arada bizim takograf cihazımızın uluslararası anlaşması gibi düşünün. Yani e, sürücülerin, şoförün e, çalışma ve dinlenme sürelerini düzenleyen uluslararası anlaşmadır A E T R tanımını da verebilir. Takograf cihazının uluslararası anlaşması gibi düşünün. Beni sevmiyor, benden yana değil. Üç defa benim neyi düşürecek? on bir saatlik günlük dinlenme süremi dokuza düşürüyor haftada üç defa. Şimdi altı gün çalışıyorum bir haftada, bir gün istirahatim var. altı gün çalışıyorum. Günde dokuz saat çalışıyorum. altı kere dokuz elli dört. Bana demiş ki bir haftada elli altı saat çalışabilirsin. Burada elli dört çıktı. iki saatimiz nereden geliyor? İşte iki saatimiz de buradan geliyor arkadaşlar. dokuzdan ona çıkartıyor ve iki defa iki saatte oradan geliyor. elli altı saat demeliyim. Birleşik iki hafta dersi. Uluslararası dersi. Orada e, bu matematiğimiz işlemiyor. Orada doksan saatle sınırlandırmışlar. iki haftalık çalışma süremizi. doksan saat demişler. Burada haftalık elli altı saat, orada doksan saat. Ve e, birleşik iki hafta derse orada otuz saatlik çalışma süresindeki e, şoförün iki sürücü olur zaten. Şoförün dinlenme süresini sorar. otuzu görürseniz direkt sekizi yapıştırın. İki sürücü diyorsa soruda otuz ve sekizi arayın arkadaşlar. otuzu görüyorsanız direkt sekizi arayın, sekizi yapıştırın. Burada altı gün çalışıyordum bir haftada. Bir gün istirahatim vardı. on beş gün haftanın iki katıdır. O zaman altı kere iki on iki gün çalışırım. iki günde istirahatim olur. Burada altı gün çalış bir gün yat ya. O bir gün olarak sormaz. Bunu yirmi dört saat olarak da sorabilir. Çalışma süreleri budur. Ama aklınıza takılan bir şey olursa, e, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara bekliyorum mutlaka. Buradaki cevabım on bir saati haftada üç defa beni sevmediği için dokuza düşürüyor demem gerekiyor. Doğru cevap C şıkkıdır. Şimdi en az dört tekerlekli olup yolcu taşımaya. Şimdi e, burası aynı gelir. S R C bir ve ikilere yolcu der. S R C üç ve dörtlere yük der. Soru aynıdır kalıbı. Yolcu diyorsa yolcuyu kim taşır? Minibüs taşır. O zaman minibüsün M'sidir bunun sınıfı. Yük. Yük dediğinde yükü kim taşır? Kamyon. Kamyon. Hmm. Birinin başı birinin sonu. Yolcuyu kim taşır? Minibüs taşırın M'si. Yük benim için nedir? Nakil edilecek bir şeydir. Nakliyattır. Oradan da aklınıza gelebilir. Ya da yükü kim taşır? Kamyon taşırdan N sınıfı demem gerekiyor. Peki e, bunların biri var, ikisi var, üçü var. Böyle de gelebilir soru. N bir, N iki, N üç. Bir nedir? Birim bakın en küçüğüm. Bizim en küçük yolcu taşıyan aracımız ne var? dokuz koltuk olan en fazla e, otomobil var. Birim küçüğüm, otomobilim. Birden ikiye büyüdüm. Aracımı da büyüteyim o zaman. beş tonu aşmayan küçük otobüsüm. Yani minibüsüm. beş tonu aşmayan fakat. ikiden üçe büyüdüm. O zaman aracımı da büyüteyim, aracımın sınıfını. Bu sefer beş tonu aşan büyük otobüs oldum. Aradaki fark beş tonu aşmayan, beş tonu aşan. Bu beş tonu aşıyor, bu aşmıyor.
En az dört tekerlekli yük taşımaya derse kamyon hmm, N harfidir ya da yük benim için nakil edilecek bir şeydir. E, yük taşıyorsam nakliyatçıyımdır. Buradan da N aklınıza gelebilir. Gene birim küçüğüm. En küçük yük taşıyan ne var? Kamyonet var. üç buçuk tondan aşağısı. Birden ikiye büyüdüm. O zaman aracımı da büyüteyim. üç buçuk tonla on iki ton arasında ne var? Kamyon var. ikiden üçe büyüdüysem aracımı da büyüteyim. on iki ton üzerisi ne var? Çekicidir arkadaşlar. Sakın tır kelimesini kullanmıyoruz. Araç sınıfı derse çekici. Çekicinin arkasına dorseyi takarsak tır olur. Bize sadece araç sınıfını soruyor. Şıklara tırı da koyarlar. Sakın aldanmayın, çekicidir o. O nedir? O sınıfımız da var. Römork. Römork. Bakın içinde O var. Ne? Yük taşıyan, yük benim için nakil edilecek eşyadır. Yük benim, yük taşıyorsam ben nakliyeciyimdir. Yükü kim taşır? Kamyon taşırdan ne yüktür. M yolcudur. Yolcuyu kim taşır? Minibüs taşır. G de arazidir. Ama ben bunu arazi demiyorum da garazi diyorum arkadaşlar. Garazi. G'yi gördüğünüzde garazi. Yalnız e, araç sınıflarından bahsedersek bu e, harfler geçerlidir. Burada yetki belgeleri deseydi bunlar değişecekti. Ama sınıf olarak, araç sınıfı olarak sordular. Garazi, yolcuyu minibüs taşır, yükü kamyon taşır, yük benim nakil edeceğim eşyadır, ben nakliyeciyimdir. O da römork, römork. Bu şekildedir arkadaşlar. Gene aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz yorumlarda. Ee, seve seve yardımcı olurum. Evet. Aşağıdakilerden hangisi beyan edilebilecek gümrük rejimlerinden değildir? Altını çizmiyorlar, biz çizelim. Değildir. Gümrük antrepo rejimimiz vardır. İmalat rejimi bir dursun bakalım. İhracat rejimi, geçici ithalat rejimi. Şimdi bu ihracat ve ithalat rejimi çok karışıyor. Başka bir sınavda da mesela ihracat demiyorlar da geçici ihracatı koyuyorlar. Hayır, geçici ihracatımız yoktur. İthalatımız geçicidir ama ihracımız tamdır. İthalatımız geçicidir. Evet, bu vardır. Ama geçici ihracat yoktur. O yüzden ihracatımız tamdır. İthalatımız geçici, pardon, ihracımız tamdır deyip e, bunu da demelisiniz ki gümrükte imalat olmaz. İmal edilmiş mallar gelir mantığıyla imalat rejimi yoktur gümrük rejimlerinden diyebiliriz.
En çok gelen soru, aşağıdaki ülke başkent eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yanlıştırı çizin. E, A şıkkını okuyup hemen işaretlemeyin. B'yi de okuyun. Aa, bu da doğru, bu da doğru deyip şuraya tekrar gelirsiniz arkadaşlar. Aman dikkat. Almanya Berlin, İtalya Roma, Macaristan Bükreş, Bulgaristan Sofya. A, B, D doğru cevaptır. Ama Macaristan'ın Budapeşte'dir. E, o yüzden gelirse bu soru gelir. Bir de e, Bakü'yü İran'a koyuyorlar mesela, o da gelir. Ama gelirse bu şekilde geliyor genelde. Macaristan'ın Budapeşte'dir dememiz gerekiyor. Onuncu sorumuz. Sarp sınır kapısı hangi ülke sınırındadır? Sarp. Eski videolarımızdan bilirler. Sarp'ın kasları Gürcistan'dadır arkadaşlar. Suriye. Suriye'deki pınarlarım cilveli olur diyorum ben. Neden? Mürşit Pınar, Ceylan Pınar, e, cilve gözü var. O yüzden Pınar ve Cilve'yi gördüğünüzde Suriye'deki pınarlar cilveli olur deyin. E, short videolarımız da var bununla ilgili YouTube kanalımızda. E, short, short videosunda e, kısa hap bilgi olarak kodlamaları yaptık e, bu konuyla ilgili. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Suriye'deki pınarlar cilveli olurdan burada ben Sarp'ı göremedim. Bu değil. İran'ın Gürbulak'tır arkadaşlar. Irak'a nereden giriyorduk? Ha buradan giriyorduk. Irak'a nereden girilir? Ha buradan girilir. Gürcistan. Gürcistan'daki Aktaş Spor Tesisindeki Sarp'ın kaslarını Türk gözü gördü. Gürcistan'da Aktaş, Sarp ve Türk gözünün sınır kapısı olduğunu biliyorum. Bulgaristan'a kapım Kapıkule'dir. Yunanistan İpsala. Onlardan da gelirse unutmayalım arkadaşlar. Gümrük kapısında sadece beyanname ve eklerinin kontrol edildiği hat aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi e, trafik ışıklarını düşünelim. Nedir? Kırmızı, sarı, yeşil. Diyor ki kırmızıda dur, geçemezsin. Neden? Ben diyor senin hem fiziki muayeneni yapacağım hem de belge kontrolünü yapacağım diyor. Kırmızı nedir bizim için? Kırmızı ışık geçilmezdir.
Dur der. Kırmızı ışıkta dururuz, bekleriz. Beklerken de diyor ki ben diyor senin hem belge kontrolünü yapacağım hem fiziki muayeneni yapacağım. Kırmızı hat odur. Kırmızıdan sonra nedir? Sarı yanar. Ama sarının arkasından yeşil yanacağı için sarının bir acelesi vardır. Der ki şu an ben senin fiziki muayenenle uğraşamam. Hemen belgelerine bakayım. Arkamdan yeşil ışık yanacak. Geç git. Sarı sadece belge kontrolüdür. Kırmızı hem fiziki hem belge kontrolüdür. Sonra sarıdan sonra yeşil ışık yanacak. Yeşil nedir? Yeşil nedir arkadaşlar? Geç. Yeşil ışık yandı. Geç git. Nedir yeşil ışık? Artık diyor ki ben senin hiçbir belge kontrolünü yapmıyorum. Hiçbir şeyine bakmıyorum. Direkt geçip gidebilirsin. Mavi hatta da diyor ki sen geç, ben senin belge kontrolünü arkadan yaparım. on üçüncü sorumuz. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi taşıt kartı üzerinde yazması gereken zorunlu bilgi değildir? Şimdi yetki belgesini çıkarttık. Firma sahibiyim. Yetki belgemin altına diyorum ki benim bu kadar bu kadar taşıtım var. Bu taşıtlar benim öz malımdır. Öz mal diye de sorarlar arkadaşlar. Öz mal nedir? E, yetki belgesi sahibi firmanın üzerine kayıtlı olduğu taşıtlara öz mal denir. Diyor ki yetki belgesi, ara, taşıtlarımın diyor niteliğini, sayısını liste halinde size belgeliyorum diyor. Bu taşıt belgesidir. Taşıt belgesinin altına da taşıt kartımız çıkar. Taşıt kartı aynı kimlik kartımız gibi yataydır. Uygulama sınavında da gelirse kimlik kartı gibi yatay şekildedir. Ne yazar taşıt kartının üzerinde? Taşıt kartı aracın kimlik kartıdır. Aynı bizim kimlik kartımız gibi. Aracınızda bulundurmak zorunda olduğunuz belge hangisidir derse taşıt kartıdır. Peki aracın kimlik kartı olduğu için neler yazar? Aracın modeli, plakası, cinsi, yılı. Yetki belgesinin altından çıktığı için yetki belgesi sahibinin ticari ünvanı, yetki belgesinin başlangıç ve bitiş süreleri yazar. Peki yazmayanı soruyorlar. İki tane yazmayan şey vardır. Şoförün adı, soyadı ve aracın şasi numarası. Şoförün adı, soyadı ve aracın şasi numarası yazmaz dememiz gerekiyor. Doğru cevap C şıkkıdır. Pardon, B şıkkıdır. Şoförün adı, soyadı yazmaz.
Evet, kaçakçılık ortak konumuzdur. Kaçakçılıkla mücadele kanununa göre idari para cezasının yerine getirilmesinden itibaren üç yıllık süre içinde suç sayılan aynı eylem tekrarlanırsa para cezası hangi oranda artırılır? Şimdi üç yıl süre veriyorlar. Buna tekerrür deniyor arkadaşlar. üç yıl içinde tekrar yaparsanız tekerrürdür. üç yıldan sonra tekerrür süresi bitiyor. Başa dönüyorsunuz. Tekrar yeni bir suç işlemiş gibi. Ve üç yıllık süre içerisinde tekerrür devam ederse e, nasıl ceza alıyorsunuz? Yarı oranında artırılıyor arkadaşlar. Denizli doğru cevabımızdır. Bu tekerrürdür. Tekerrür de sorulabilir. Unutmayın, e, müsaaderenin anlamı sorulabilir. Müsaadere el koymaktır. Bunu da unutmayın lütfen. Sınavınızda sorarlarsa aklınıza gelsin. İlk yardım sorumuz. Dolaşım sistemindeki kanın azalması veya kan basıncının ani düşmesi sonucu hücrelere yeterli oksijenin gitmemesiyle gelişen duruma ne denir? A. Bilinç kaybı, B. Bayılma, C. Şok, D. Travma. Kanın azalması, kan basıncının ani düşmesi, yeterli oksijenin gitmemesi şok durumudur arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Kazazede konuşamıyor, öksüremiyor, iki elini boğazına götürerek tutuyorsa bunun sebebi ne olabilir? Soluk borusuna yabancı cisim kaçması, şok, şoku az önce gör, e, işledik. Hayır, şok değil. Boğaz ağrısı, hayır. Zehirlenme, hayır. E, soluk borusuna yabancı cisim kaçması e, dememiz gerekiyor. Eğer bu şekilde e, görsel olarak verirlerse hangi manevra? Heimlich manevrasıdır arkadaşlar. E, göbeğin üç parmak üzerinden bası yapılarak e, kaçan cismin çıkarılmasıdır. Heimlich manevrası da başka bir soru olarak ya da görsel sınavda, uygulama sınavında gelebilir. on yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi sabırlı bir sürücünün özelliklerindendir? Sabırlı demek, şimdi e, psikolojide A tipi B tipi kişiliğimiz var. B tipi beyefendi, A tipi agresif, aceleci, olumsuz özellikler A'da. Agresif, aceleciden aklınıza gelsin. A, A gidiyor. B'de beyefendi, mülayim, sabırlı. Sabırlı bir sürücü ise kişiliği nedir? B tipidir. Bu da size başka bir soru olarak gelebilir diye bir dipnot olarak söylemek istedim.
Öfkeli, yardımsever, aceleci, saygısız. Sabırlı bir sürücünün özelliklerindendir diyor. Bakın bu gibi sorularda öfkeli, aceleci, saygısız. Üçü bir yere ayrıldı mı? Yardımsever tek başına kaldı. Hani konuyu bilmesek bile genelde hep söylediğim şeydir. S R C sınav sorularında. Üçü bir tarafa ayrılır, biri bir tarafa ayrılır. O yüzden e, bu elemeyi mutlaka güzel yapalım. B yardımseverdir, sabırlı bir sürücünün özelliklerindendir. B tipi kişiliktir, beyefendi kişiliktir. Öfkeli, aceleci, saygısız da A tipi kişiliktir. Agresif, aceleci, olumsuz özellikler olan kişiliğimizdir. on sekizinci sorumuz. Molanın sona ereceğini, mola bitimine kaç dakika kala anons edilmek zorundadır? A on dakika, B on beş dakika, C beş dakika, D yirmi dakika. E, otobüste yolculuk yapanlarımız varsa e, az çok aşinalığı vardır. E, beş dakika kala molanın bitimine anons edilmek zorundadır. Son beş dakikamız diye e, anons ederler. Herkes ona göre şeklini alır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. on dokuzuncu sorumuz. Seyahat acenteleri yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi kar amacı ile turistlere turizmle ilgili bilgi vermekle yetkili kuruluştur? Turistlere turizmle ilgili bilgi vermekle. Tur operatörü, operatörü, TÜRSAB, seyahat acenteleri, transfer elemanı. Seyahat acenteleri yönetmeliğine göre kopyayı aldım. Direkt C şıkkını işaretliyorum arkadaşlar. Turistlere turizmle ilgili bilgi vermekle yükümlü seyahat acenteleri kuruluşudur arkadaşlar. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre, hmm, sanırım ben bu soruyu ikinci defa <laughs> koymuşum. Ee, neyse tekrar etmiş olalım. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre yolcunun otuz kilogramı geçmeyen bagajından ücret alan yetki belgesi sahipleri hakkında hangi yaptırım uygulanır? Dediğim gibi on uyarma cezası verilir. Uyarmalar yüz elliye ulaştığında yetki belgesi bir yıl askıya alınır dememiz gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Ee, sınavda bu da gelebilir. Ama e, elli ceza puanıyla da karıştırmayalım. Bu uyarmadır arkadaşlar. yüz elli uyarmadır. Ee, başka gelebilecek soru bundan.
Aklınıza takılırsa yorumlarda bekliyorum. E, bu da emojili sorumuz. Bunun bu emoji sorumuzu e, yorumlara cevabını sizden bekliyorum. Kış lastiği üzerinde hangi harfler bulunur? E, İngilizce olarak e, baş harfleri alınmış. Kopyayı buradan vereyim. A, S artı M, B, M artı S, C, K artı Ş, D, K artı M. Bunun e, cevabını yorumlara bekliyorum. E, doğru cevabı da sabitleyeceğim ben mutlaka. Yorumlara bekliyorum. Yarın sınavı olanlar var. E, başarılar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için, daha fazla kişinin yararlanabilmesi için paylaşmayı, abone olmayı unutmayınız. Ee, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sürçülisan ettiysem affola diyorum ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.